Bid'atlar ve reformlar, dinde yenilikler, hareketler çıktığı zaman alim olan bildiğini açıklasın. فَمَنْ لَمْ يَفْعَلْ فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللّٰهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Kim bunu yapmazsa Allah'ın, meleklerin, bütün insanların laneti o alimlerin üzerine olsun diyor. Ben niye bu lanetin altında kalayım yani? Sevenim azalabilir, sayanım azalabilir. Birilerine reddiye yaptığım zaman, çomak soktuğum zaman, ya biz seni bugüne kadar dinliyorduk, beğeniyorduk. Şimdi bak bu kadar insan sana muhalif olduk, daha seni dinlemiyoruz. Dinleme. Ben hoşaf soğutacağıma 5 milyon dinleyeceğine doğruyu konuşayım, 5000 kişi dinlesin. Hak meydana çıksın, hak. Biz müşteri derdinde değiliz. Biz adam toplama derdinde değiliz. Fazla adam beni beğensin diye ortadan konuşsam, Türkiye'de en sevilen hoca benim. Herkes beni seviyordu. Ama doğruları konuşunca dostum azalıyor. مَا تَرَكَ الْحَقُّ لِعُمَرَ مِنْ صَدِيقٍ. Hakkı söylemek Ömer'e dost bırakmadı diyor Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Yani hakkı görenler görür. Allah ferasetini açtıkları, basiret verdikleri, kalp gözünü açtıkları, kalp gözüne de lüzum yok. Kafa gözünü açsan, kulağını açsan, Kur'an'a, sünnete baksan, bizim doğru söylediğimizi anlarsın kardeşim. Neyi yanlış ettik? Amellerimde yanlışlarım çoktur, itikadımda yanlışım yoktur. Millete beyanlarımda da bir saptırmam yoktur. Hiçbir konuşmamda bir insanı yanlış yola sevk ettiğim vaki değildir. Hep hidayet üzere konuşuruz. Çünkü kaynağımız Efendi Hazretlerimiz, silsilemiz, büyüklerimiz, ehl-i sünnet ulemamız, biz kaynakla konuşuyoruz.